Kıymetli kardeşlerim, değerli gönül dostları, Mevla-i Zülcelal Hazretleri hepinizden ve hepimizden razı olsun. İnşallah bugün de, inşallah şu an itibariyle de sizlerin inşallah hem manevi güzelliğe erişmenize hem de dileklerinizin, isteklerinizin, hacetlerinizin inşallah yerine gelmesine vesile olacak önemli bir salavat-ı şerife, salavat duasını siz kıymetli kardeşlerimize buradan hem faziletinden hem de hikmetinden bahsederek hem de inşallah bu salavat-ı şerifeyi buradan okuyarak sizlerin öğrenmesine, okuyarak inşallah siz de tekrar ederek hem dinleyerek o manevi güzelliğe erişmenize vesile olabilirsek bizler için ne mutlu değerli kardeşlerim. Çünkü salavat-ı şerife bir duadır. Çünkü salavat Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e evet getirilen ve onun sevgisini, onun şefaatini kazanmaya, onu manevi bağlılığımızın arttığını gösteren evet bir güzelliktir. Şimdi inşallah bu okuyacağımız salavat-ı şerifenin şöyle faziletlerinden sizlere kısa kısa da olsa anlatmaya, aktarmaya gayret edeceğim. Ve dahi değerli kardeşlerim, okuyacağınız bu salavat dualarında muhakkak samimi niyetinizi ortaya koyacaksınız. Ne niyetle okuyorsanız onu gönlünüzden, yüreğinizden dile getireceksiniz. Ve muhakkak iyi niyet içinde olacağız. İyi niyet içerisinde. Ve muhakkak değerli kardeşlerim, kusurluyuz, günahkarız. Ama Rabbimizin rahmetinden ümit varız. Onun için bu salavata başlamadan önce de tevbe istiğfarı okuyacağız değerli kardeşlerim. Estağfurullah el azim, estağfurullah el azim, estağfurullah el azim diyerek tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi diyerek günahlarımızdan bir affımızı isteyeceğiz. Sonra da bu salavat-ı şerifeyi okuyacağız. Bir isteğin mi var? Bir hacetin mi var? Borçların var, sıkıntın var, aile sorunları yaşıyorsun. Herhangi bir içinden gelen bir isteğin var. Bunu Rabbimizden isteyeceğiz. Çünkü tesir ondan. Ve bu salavat duasıyla inşallah isteyeceğiz. Rabbimizden bu dileğini istemek isteyen kişinin 1100 defa her gün bu duayı okuması gerekmekte. Evet, Mevlamız Zülcelal Hazretlerinden bir şey isteyen kardeşim, hacetinin, isteğinin yerine gelmesini isteyen kişi bu duayı, bu salavat duasını 1100 kez okuması gerekir. 1100 kez okunacak bu duayı oturduğunuz zaman şöyle bir evinizin köşesine veya müsait bir yerde mümkünse değerli kardeşlerim ard arda okuyalım. Yani kesilmeden ard arda okuyup bitirelim bu salavat. Tesiri çok yüksek. Evet, tesiri çok yüksek. Hacet, niyet ve istek duasıdır. Hacet, niyet ve istek duasıdır. Halimizi Rabbimize arz ediyoruz. Ama dua etmemiz gerekiyor. İşte sırlı, işte manevi feyzi ve sevabı çok olan istek duası, hacet duası, dilek duası ve niyet duasıdır bu. İnşallah 1100 kez her gün okuyalım değerli kardeşlerim. Bu sayı tamamlandığı zaman da inşallah niyetinizin size doğru ulaştığını, yaklaştığını, inşallah bu duanın etki ve tesirinin kabul olduğunu inşallah göreceksiniz. Ama inanacağız, ama itikat edeceğiz. Her türlü niyet için okunur değerli kardeşlerim. Evlenemeyen kardeşlerimiz var. Yıllar oldu evlenemedim. Bir hayırlı nasip karşıma çıkmadı. Kimi görsem nasip olmuyor. Evlenemeyen kardeşim bu salavata devam etsin. İşte hayırlı bir işi için kısmetim kapalı diyen kardeşim, rızık darlığı çeken kardeşlerim, fakirliği yaşıyorum, borçlarım çok. Kolay borç ödemek için inşallah bu salavata devam edin. İnanın kardeşlerim, inanarak ve itikad ederek okuduğunuz müddetçe etkisini görürsünüz. Yeter ki iyi niyetle inanarak okuyalım. Duanın kabulündeki en etkili tesir inanarak ve itikad ederek okumak. O şekilde o konuda inşallah samimiyetle, candan ısrarlı bir şekilde okuyalım. Evet, Rabbimizden böyle yani bir dilenci nasıl ısrarla bir şey ister, sen de Rabbimden iste. Boynunu bük. Bu salavata devam edelim. İnşallah hacetlerinizin, isteklerinizin gerçekleşmesine vesiledir. İsteklerinizin kısa yoldan çabucak gerçekleşmesi için inşallah yeterli olacaktır değerli kardeşlerim.
Evet, istek, hacet ve dilek duası ve salavatı ben inşallah şimdi okumaya başlıyorum. Sizler de dinleyin, okuyun, tekrar edin. İnşallah gönlünüzdeki muratlarınızı da Rabbimizden isteyin.
Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina ve senedena ve habibena ve şefi'ana ve mevlana Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Bi'adedi ilmillah, bi'adedi ilmillah, bi'adedi sırrillah, bi'adedi lütfullah, bi'adedi keremillah, bi'adedi şükrullah, bi'adedi azametillah, bi'adedi kudretillah, bi'adedi himayetillah, bi'adedi kifayetillah, bi'adedi şifaillah, bi'adedi sırrı sırrıllah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya emine vahyillah.
Rabbim okumuş olduğumuz bu salavat-ı şerifenin tesirini halk etsin. Rabbim sevgililer Sultanı Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şefaatine nail eylesin. Bu okunan salavat-ı şerifelere devam ettiğiniz müddetçe üzerinizde manevi sekineti de hissedeceksiniz. Yani vücudunuzda manevi bir sekinet, bir sakinlik, bir sükunet, bir rehavet. Böyle manen içinizde bir sıkıntı varsa, manevi bir bunalım, buhran varsa bu salavatı okumaya devam ettiğiniz zaman içinizdeki buhran, bunalım çıkmış olacak Allah'ın izniyle. İnşallah değerli kardeşlerim. Niyet hayır, akıbet hayır. Duamız Rabbimiz için inşallah. Rabbim dualarımızı kabul eylesin.
Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Beğeni tuşundan beğeninizi bırakıp o güzel yorumlarınızı da yorum bölümüne yazıyorsunuz. Daha fazla kardeşlerimize ulaşması için dostlarınıza da bu sayfamızı, bu kanalımızı inşallah davet edin, onları da, onlara da tavsiye edin. Allah'a emanet olun inşallah.